Merhaba güzel insanlar. Backend Development hakkında konuşacağız. Gene deneyimlerimden yola çıkarak size bir yol haritası vereceğim. Şimdi benim backend serüvenim PHP ile başladı. Bir dakika, bir dakika önce. Backend nedir bu arada? Neden buradasınız siz? Frontend videomu izleyenler hatırlarlar. Frontend'de neydi? Kullanıcının browser'da yaptığı her hareketi yapan yer frontend. Bütün o görsel fonksiyonlar, verinin nasıl gösterildiği, ne sırayla, ne sıklıkla, neyi tıklayınca ne oldu, bunlar frontend'in sorumluluğu. Fakat frontend'de veri nereden geliyor? Nereden geliyor? Bir veri tabanından. Veri tabanı nerede? Bir serverda. Backend yani bir server'dır, bir sunucudur. Sunar. Orada dinler. Siz ondan bir şey istediğiniz zaman size veriyi veri tabanından çeker, yağlar, yıkar ve size onu gönderir. Ha bu arada frontend'teki web sitesi de, o frontend'de gördüğünüz kodlar da bir server'dan size yükleniyor. Fakat daha dinamik bir şekilde data çekebilmek istiyorsanız backend development bilmeniz lazım. Çünkü mesela düşünün, frontend'de 28 tane kullanıcının listesini göstereceksiniz. Nereden gelecek bu 28 kullanıcı? Bir veri tabanından. Veri tabanına gittiniz. Veri tabanıyla kim konuşacak bu arada? Direkt frontend'teki Vue.js, JavaScript hadi bana bunu ver diyemiyor. Bir sunucuya gidiyor. O sunucuda bir dil var. Bir program var. O programın amacı sürekli dinlemek. Dışarıdan bana bir request, bir istek gelirse nasıl cevap veririm diye dinlemek. HTTP request'lerle genelde biz bunu yapıyoruz. Nedir? 4 tane HTTP request var. Onlardan hemen bahsedelim. Get, post, delete, put. Get, post, delete, put. Get nedir? Server'dan bir şey istemektir. HTTP get request. Bir ID gönderirsiniz ve o size genelde bir şey döndürür. Post nedir? Server'a bir veri objesi gönderirsin. Post edersin onu ve o artık orada kaydedilir ya da işte bir şeyler yapılır ve size bir sonuç döndürülür. Put nedir? Gene frontend'den backend'e bir veri gönderilir fakat bir şeyi update etmek amacıyla ya da delete. Gene frontend'den backend'e bir ID bir şey yollanır, bir şeyi silmek amacıyla. Backend server'ında da bütün bu get, post, put, delete bunların hepsini dinleyen API'ler bulunur. Bunlar microservice'ler. Bunlar tabii bir programın kapılarıdır. Bir port vardır ve siz bu porta mesela 3000, siz bilmem ne IP'li server'ın 3000 portuna bir get request yaptığınızda o gelir ve backend'de bunu dinleyen bir programcık var. Küçük programa ne denir? Programcık. Bu programcık o request'i aldı, parçalarına ayırdı. Senin ne istediğini gördü. Çünkü sen mesela URL'de bir ID koydun ya da post'un gövdesinde bir kullanıcı bilgileri koydun frontend'den topladığın. Geldi buraya ve orada onu işler. Mesela ne yapar? Der ki ben bunu database'e kaydetmemi istiyor. Gideyim kaydedeyim. Kim database? MySQL mesela. Ya da MongoDB. Geldiği gibi koyayım direkt. JavaScript objesi ona çok benziyor. NoSQL olunca böyle doküman halinde tutabiliyor. MySQL olunca da tablolar halinde tutuyor. Doküman nedir bu arada? İşte isim Ali, soy isim Kutluözen bilmem ne. Bunu bu şekilde kopyalar halinde saklayabiliyor. Tablo olunca nasıl? Excel tablosunu canlandırın kafanızda. İsim, soy isim diye kolonlar var. Satırlar halinde tutuyor. Ali Veli, 49, 50, 60, 70 falan gibi. İşte bunu yapan kim? Backend. Hangi diller yapıyor bunu? PHP, Node.js, Python, C++ falan da yapıyor, ASP yapıyor, Java yapıyor. Çoğu bizim bildiğimiz dil aslında bir backend dili olabiliyor. Çünkü backend bir bilgisayardır.
Ve bilgisayarda da bu dillerin hepsi çalışıyor. Yani bu kadar basit aslında. Ben bu yolculuğa nasıl başladım? PHP ile başladım. Gene eniştemin tavsiyesi oldu. PHP çok kolay bir giriş dilidir. Çok rahat bir web sitesi yazabilirsiniz PHP ile. Böyle fonksiyonel ve veri tabanı fonksiyonları da olabilen. Fakat bazı PHP'nin rendering metodları birazcık eski kaldı. PHP'nin modern halleri genelde frameworklerle sağlanıyor. Ne gibi? Laravel, Lumen, CodeIgniter, Symfony gibi bir sürü PHP'nin frameworkleri var. Bunlar PHP'yi size API'ler haline getirtiyor. API bu arada nedir? Application Programming Interface. Siz bir backend developer olarak el alemin frontend'i sizden veri çekebilsin diye sağlıklı bir şekilde ona API'ler yazıyorsunuz. Her bir API get, post, delete, put şeklinde sorular dinliyor. Mesela şöyle yapıyorsunuz. Kullanıcıları get yapan bir API, kullanıcılara yeni kullanıcı ekleyen bir API, kullanıcıların hepsinin listesini getiren bir API, bir tane kullanıcıyı getiren bir API, kullanıcıların bir tanesini silen bir API ya da işte web sitesinin bilmem neresi resimleri upload eden bir API. Bunları böyle yazıyorsunuz. Genelde bu Node.js'ten yürüyeceğim burada. Node.js JavaScript bilenler için harika bir araçtır. Çünkü syntax'i birebir aynıdır. Node.js C++'ın üzerine çalışan bir program aslında. Node.js ile Express.js üzerine kuruyorsunuz. Express.js'i kurunca çok rahat API'ler yazabiliyorsunuz. Node.js'i kurdunuz. Ha bu arada nereye kuruyorsunuz bunları? Onları da söyleyeyim. Windows bilgisayarınızda tabii ki de indirip kurabilirsiniz. Ya da genelde serverlar Linux makinelerden oluşur. Neden Linux? Çünkü Linux'lar headless olabiliyor. Windows serverlar da vardır ama hızlı olmamalarıyla meşhurlar. Neden insanlar Windows Server kullanır bilmiyorum. Bilenler lütfen beni aydınlatsın. Kendimi bildim bileli Linux serverlarla çalışıyorum. Hatta mümkünse kendi ev bilgisayarımı da Linux'a çevirmeye çalışıyorum. Linux derken kim bu Linux? Ubuntu olabilir, bilmem ne Debian olabilir, tonla baharatı var. İstediğini koy. AWS'le çalışıyorum ben ve AWS'in işte kendi Linux'u var. Bu serverlar nerede yaşıyorlar? Evinizdeki bir bilgisayarda server olabilir. Portlarını açarsınız, IP'nizi bir şekilde public yaparsınız ve dünyadan insanlar gelip sizin evinizdeki bilgisayardan veri alışverişinde bulunabilirler bu sayede. Bu çok sağlıklı bir yöntem değil. Günümüzde serverlar, eskiden tabii şirketlerde koca odalarda yaşıyorlardı. İşte klimalarla soğutma falan filan. Benim çalıştığım şirket de öyle de 2 sene önce bıraktılar. Nereye bıraktılar? Cloud, bulut. Bulutta yaşıyorlar. Bulut nedir? Bulut nedir? Bulut aslında gene bu bilgisayarlar ama bunların böyle binlerce, milyonlarcasının data center'lara dizilmiş hali. Öyle olunca sen artık senin bağlandığın server nerede, ne iş yapıyor çok düşünmene gerek yok. Binlerce, milyonlarca server'ı birbirine bağlamışlar ve bunları bir yazılımla sizlere hizmete açmışlar. Kim açmış bu arada? Amazon'un var AWS, Amazon Web Services, Microsoft Azure, Google Cloud var, GC. Başka aslında bir sürü de var. Bunlar en ismi bilinenler, şirketler ünlü olduğu için. Benim tavsiyem Amazon'da, şurada burada bunların hepsini de isterseniz deneyebilirsiniz. Linklerini bırakacağım. Bedava hesaplar açabiliyorsunuz. Bedava bir hesap açın AWS'te ve orada bir servercık yaratın kendinize. İçine de bir Linux kurulmuş olarak gelecek zaten. Her server bu arada hemen hemen Apache ya da Nginx kurulmuş bir şekilde geliyor. Bunlar nedir bu arada? Apache'den bahsedelim. Aynı işi yapıyorlar genelde. Bir bilgisayarı server'a çeviren şeyler o programlar zaten.
Bilgisayar tek başına duruyor. Hard diski var, RAM'i var, belli başlı işletim sistemi var, işlemler yapıyor. Fakat bunu dış dünyaya kim açacak? Bir request gelince bunun işlenmesi için o bilgisayarın etrafına Apache kuruluyor. Apache işte, ha burada port varmış. Bak buradan bir güvenlik var. Burada bir şey. Apache kuruyorsun ve Apache o bilgisayara sen busun, senin portların bunlardır, ona göre davran diyor. Ve o bilgisayar artık ben artık server'ım diyor. Apache gelen şeyin verinin işlenmesinden sorumlu değil. Ondan kim sorumlu? Node.js, PHP, Python falan sorumlu. Bu arada Node.js dedim ama Python kullanmak isteyenlere de ki tavsiye ederim, hiç fena değil. Django ve Flask'la aynı Express.js'teki o API şeylerini yapabilirler. Backend yol haritası. Size bahsettiğim tool'lar bu arada ufak bir not da vereyim. Bahsettiğim şeyler en güncel şeyler olmak zorunda değil. Bu bahsettiğim her şey zaten her hafta sürekli yenileniyor. Göreceksiniz. Kur hele bir. Node.js'te bir şey install edin. Bir hafta sonra diyecek ki 28 tane package'de update edebilir misin? Habire böyle. Ben bunlara yetişememekte okeyim açıkçası. Çünkü bazı şeylerde hani yıllarca da çalışıyorlar. Burada bilmeniz gereken parçaların tekrar üzerinden geçelim. Cloud nedir? Nerede yaşar? Cloud'un içinde ne vardır? Sizin serverlarınız, veri saklama yerleriniz. Serverların içinde ne vardır? Apache. İçinde ne vardır? Diller, onları işleyen, çalıştıran. Nedir bu? Node.js, PHP, Python, C++. Bir de veri tabanları var. Ne tür bunlar? MySQL, NoSQL. Bunu burada biraz toparlayalım. Aslında bu konuda gene konuşacak aşırı fazla şey var ama biz onu yorumlarda zaten yapacağız. Başka videolarda zaten üzerinden 1000 kere falan geçeceğiz. Önceden üzerinden bunların gene geçtiğim videolarda var. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben Ali Kutluözen. Takip edin, yorum bırakın, konuşalım. Beğendiyseniz like'a basın, beğenmediyseniz dislike'a çift tıklayın. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.